Suudi Arabistan meselesini söyleyelim, Kaşıkçı meselesini. Ama Kaşıkçı'nın hunharca katledilen, Kaşıkçı cinayetini işleyen Suudi Arabistan'ın üst düzey istihbarat görevlileri, özel bir grup gelip burada cinayet işleyip gittiler. Ve öylesine bir organize ki bu organizenin tüm detaylarına o dönemde Milli İstihbarat Teşkilatı o ulaştı ve cinayetin nasıl işlendiğini dünya kamuoyuna duyurdular. Ve o gün Erdoğan ne diyordu? Bir haberi verelim, videoyu verelim Cem.
İstedi. Ya kusura bakmayın dedi. O kadar değil. Dinletiriz, gösteririz ama vermeyiz. Ha verelim de ondan sonra bir de bunları yok mu edeceksiniz? Kendi istihbarat şefi bile bu bir felaket. Bu adam uyuşturulmuş diyor ya, böyle bir şey yapılamaz diyor. Niye? Adam açık açık diyor ki ben kesmesini iyi bilirim diyor. Niye? Çünkü bir morg mensubu ve bu adam bir asker üst düzeyde. Bunlar dünyayı enayi zannediyor. İnsanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil, hesabı sormak
Dünyayı enayi zannediyor, bu milleti enayi zannediyor. Yetmez tabii. Aynı zamanda da bununla ilgili olarak Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı, Washington Post'ta bir makale yazdı bu konuda ve bu makalesinde dedi ki biz sınırlarımız içinde işlenen bu cinayeti elbette tüm boyutlarıyla araştıracak, soruşturacak ve gereğini yerine getireceğiz. Hiç kimse tüm sorular cevaplanmadan meselenin üzerinin kapatılacağını aklından dahi geçirmez. Arkadaşlar, savcı dosyanın Suudi Arabistan'a iade edilmesine karar verdi, talep etti ve mahkeme dosyayı kapadı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği sözler hak getire. O iddialı sözler bugün artık yok. Yani <sighs> Kaşıkçı'nın katillerinin fiilen serbest oldukları iddialarını uluslararası toplumun beklentilerini karşılamıyor diyordu. Ve Suudi Arabistan'la ilgili olarak dünya kamuoyunun harekete geçirilmesiyle ilgili Türkiye ve Erdoğan çok ciddi girişimlerde bulunuyordu. Yasin Aktay ki Kaşıkçı'nın yakın arkadaşı ve o şimdi niye davanın kapatıldığını bile farkında değil. Arkasında benim bilmediğim bir şey vardır diyor. Sorsana kardeş.
Senin bilmediğin bir şeyi sorsana. Bir soralım onun ne olduğunu. Yasin Aktay'ın bilmediği ve kamuoyunun da iktidar medyasının da hiç gündeme getirmediği, o iktidarın anlı şanlı kalemlerin ve yorumcuların hiç konuşmadığı konunun olayı petrodolar. Türkiye'nin hukuksuzlukta nereye geldiğinin göstergesi. Mavi Marmara'yı sattık. İsrail'le o Mavi Marmara gemisiyle ilgili öldürülen çocukların kanını sattık. Unuttuk. İsrail Cumhurbaşkanı buraya geldi. Artık iyi ilişkiler kuruldu. Yetmez. Rabia işaretini hepiniz hatırlıyorsunuz. Yer gök Rabia işaretiydi. Ve biz Mısır'a büyükelçi atadık. 9 yıl sonra Rabia sizlere ömür. El Fatiha. Artık Rabia yok. Bir daha bunu görmeyeceksiniz. Görme şansınız yok. Kaşıkçı cinayetiyle ilgili iddialı sözler görmeyeceksiniz. Türkiye'nin bir tek sözle, yani talimat almadan o savcının o dosyanın kapatılmasını ve Suudi Arabistan'a iade edilmesini isteyemez. Ve anlıyoruz ki bir tek sözle içeride tutulan insanlar var. Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi. Hatta Rahip Brunson gibi de sonra o gitti. İşine gelince gönder. İşine gelince demeyelim ya. Zoru görünce mi desek acaba? Ya da para ihtiyacı olunca mı desek acaba? Hukuk satıldı, hukuk. Bu ülkedeki bir hukuk devletinin olup olmadığının en önemli göstergesidir Kaşıkçı davasının kapatılması. Hukuka bir kez daha El Fatiha arkadaşlar.